Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Yine ilginç bir başlıkla karşınızdayım. Başlığımız arkadaşlar videodan da anladığınız üzere Zula takipçisi etkinliği ile alakalı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yani Zula takipçisi etkinliği Ocağın on altısında başlamakla birlikte bizlere iki adet efsanevi, bir adet de mitik silah veren mükemmel ötesi bir etkinlik olması planlanıyordu. Elbette ki bilmeyen arkadaşlar için veya etkinliği yeni öğrenen arkadaşlar için silahları şöyle bir söylemek gerekirse C R elli altı Amax ve Sersemletici Baton isminde iki adet efsanevi silahımız bulunmakla birlikte A K yüz on yedi Lava Remix isminde de ücretsiz bir mitik desenimiz var. Ve yanında da oyundaki yüz yirmi yedi adet silaha da özel turnuva deseni bu etkinlikle birlikte veriliyor. Şimdi işin can sıkan boyutu ne peki diyeceksiniz arkadaşlar. Yani Zula takipçisi etkinliğinde ne olmuş olabilir de böyle bir başlık atmış olabilirim sizce? Tabii ki de arkadaşlar etkinliğin çok ama çok yavaş ilerlemesi ve bu sandıkların içerisinden düşen parçacık oranları arkadaşlar. Neden bahsediyorum? Eğer olur da siz C R elli altıyı veya sersemletici batonun efsanevi desenini aldığınızda şöyle bir mantık oluşuyor arkadaşlar. Kasa parası yağmuruna tutuluyorsunuz. Bu kasa parasının çıkma durumu ise arkadaşlar kopya parçacıkları, yani aldığınız silah deseninin parçacıklarından tekrar tekrar geldiği için bunu oyun algoritması sizler için otomatik olarak kasa paralarına çeviriyor. Bitti mi? Bitmedi. Yani sırf desenleri tamamladığımız halde, yani siz yüz yirmi adet silah deseninin yüz yirmi yedisini de topladığınızda turnuva desenlerini hala size turnuva sandığı vermeye devam ediyor. Ve içlerinden de Battle Pass puanı çıkıyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var. Madem durmadan ben bunun yağmuruna tutulacaksam ben diğer iki silah desenini ben nasıl alacağım? Yani A K yüz on yedinin parçacık sayısı ortada beş yüz adet. Hadi onu geçtim. O yine bir şekilde halledilir. Bir yıl süresi var. Ama C R elli altı işte o biraz sıkıntı. iki yüz parçacık istiyor eyvallah ama sırf kredi ve silah kamuflaj sandığı düştüğü için durmadan siz parçacık elde edemiyorsunuz. Twitter'da yabancı Call of Duty Mobile oyuncuları ise bu benim bahsettiğim durumdan oldukça şikayetçi. Yani hatta bayağı shitpostlar falan paylaşılıyor. Böyle nasıl diyeyim size, yığınla kasa parası içinde yüzüyorum gibisinden böyle Ufak shitpostlar falan hazırlıyorlar ama ya yine de adamlar izahı olmayanın mizahı olur demişler. Yani bununla dalga geçiyorlar baya. Ben de dalga geçen taraftayım arkadaşlar. Yani ben o kadar oynayacağım. Ondan sonra sen bana bir silah desenini aldım diye sen bana durmadan kasa parası iteleyeceksin. Kasa paraları da bir işe yaramıyor bir noktadan sonra. Tamam, beş tane kasayı aldık. E diyor ki oyun takas mağazasını fullersin. E ondan sonra e, ondan sonrası yok. Daha bir şey alamıyorsunuz arkadaşlar. Aa bakın, sezonun bitmesine daha iki hafta var. Ben bunun yüzünden neredeyse görevlerin tamamını bitirmeden mücadele biletini fullledim. Yani elliye elli yaptım. Hadi bunu geçtim eyvallah. Günlük ödülden kasa alıyoruz arkadaşlar. Normalde sarı kasadan size efsanevi silah parçacığı vermesi gerekiyor. Ha bazen çok şanslıysanız mitik parça da veriyor. O işin güzel tarafı da. Ama efsanevi silah parçacığı bazında bakacak olursak, yani ben üç efsanevi kasa açıyorsam, bakın şakasız söylüyorum. Yani parçacık düşme ihtimali o kadar düşük ki arkadaşlar bu bahsettiğim durum içerisinde. üç kasanın üçünü de açsanız bile içerisinden mücadele bileti parasıyla yani silah kamuflaj sandığı düşüyor. Çok komik bir durum bu. Ya kırmızı kasa düştüğü an şükrediyorum, Allah'ım sana şükürler olsun diye. Kasayı yükseltmeye çalışıyorum. Morda takılı kalıyor. Günlük ödülden toplamda dört kasa alıyorsunuz arkadaşlar. dört kasanın dördünden de mi kasa parasıyla kamuflaj sandığı düşer ya? Etmeyin, eylemeyin ya. Call of Duty tabii ki de Reddit tarafında bununla alakalı bir açıklama yaptı. Ya diyorlar ki bununla alakalı düşme oranlarını, yani drop rate muhabbetini tekrardan düzenleyeceğiz diyorlar. Ama ben hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Yani etkinlik altı ay sürecek. Milletin hemen bir anda silah desenlerini almalarını önüne geçmeye çalışıyorlar bir şekilde yani. Ama arkadaşlar bir de şöyle bakın. Bu kasa etkinliği bence kolay kolay gelmezdi. Yani neden diyecek olursanız Call of Duty Mobile tarafı kendini birazcık bulunmaz Hint kumaşı zannetmeye başladıydı son zamanlarda. Bundan dolayı da iyice başı boş vermişliğe vermişlerdi oyunu. Yani oyuncuları takmıyorlardı bu kadar aslında. Sonra Delta Force'un çıkacağı duyuruldu. Ondan sonra da baktılar bayağı bir tutuştular bunlar. Ondan sonra silah deseni etkinliği geldi. Ha sen kitleni kaybetmemek için böyle bir hamle izliyorsan evet doğru bir hamle izliyorsun ama yapıyorsan da bir işi eline yüzüne bulaştırma ya. Bakın arkadaşlar, burada benim şu an güncel Zula takipçisi etkinliği ilerlememi görmektesiniz.
Yani efsanevi parçacığı o kadar az veriyor ki C R elli altının. Ben A K yüz on yedinin parçacıklarını yarıladım. Bir de şöyle komik bir muhabbet var benim üzerimde. Sizlerde var mı bilmiyorum ama sürekli bana kırmızı kasa yolluyor oyun. Ya ben bundan şikayetçi değilim. <laughs> Yollasın, bunda sıkıntı yok. Ama yani biraz da C R elli altınınkileri de ver dayı. Bu nedir ya? Biraz da şunlardan ver de bunları da tamamlayalım. Sonuçta bir an önce alalım da sizlere gameplay videosunu da çekebileyim değil mi yani? Yani velhasıl kelam arkadaşlar, Call of Duty Mobile'ın bu kasa paraları içerisindeki düzenlemeyi gerçekten iyi bir şekilde yapması gerekiyor. Ben oyuna kasa parası almak için gelmiyorum. Veya takas mağazasından sırf sadece beş tane paketle sınırlı olduktan sonra o paraların benim için hiçbir anlamı yok. Mesela biliyorsunuz arkadaşlar, Zula takipçisi etkinliği esnasında siz takas mağazasından beş tane Zula takipçisi kasası alabiliyorsunuz. Bu sayıyı beşten ona çıkart mesela. Ha ama ona çıkart dediysem içerisinden parçacık düşme oranını da düzenleyerek tabii. İçerisinden ben on kasanın onundan da san, kamuflaj sandığıyla kasa parası alacaksam hiçbir anlamı yok. Yani sizler de benimle aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar velhasıl kelam Call of Duty Mobile'ın gerçekten bunu düzenlemesi lazım. Yoksa bu etkinlik ellerinde patlayacak gibi görünüyor. Biliyorum son zamanlarda Call of Duty Mobile'a karşı çok fazla ofansif eleştiri yapıyorum. Ama arkadaşlar bir noktada da eleştirmemiz lazım. Yani bu oyun var olacaksa, hele ki bu oyuna ben içerik üretiyorsam, özellikle oyunu eleştirme hakkına sahip en başta gelen insanlardan biri de benim. altı yıldır bu oyunu oynuyorum. Önceki videoma da böyle kanalı sil falan gibisinden saçma saçma yorumlar yapmışlar. Belanızı s**meyin bana. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım sizin. Ne kadar süre oynadınız benim inanın kimde değil. Yani bazı şeyleri kendinize saklayın, benim de asabımı bozmayın. Yani adam yerine koyup size açıklama yapan da kabahat. Artık bundan böyle bazılarınızın anladığı dilden konuşacağım. Ve artık bu şekilde videomun sonuna gelmek istiyorum dostlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'ın Zula takipçisi etkinliğini biraz eleştirdik. Nelerin düzeltilmesi gerektiği hakkında sizlerle birazcık sohbet ettik. Peki sizler Zula takipçisi etkinliğinde ne kadarlık bir ilerleme kat ettiniz? Veya ne kadar parçacık topladınız? Veya sizler de buna benzer sorunlar yaşıyor musunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. O halde artık benim için veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir. Süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.